Dün Kadir Gecemizi geride bıraktık. Her yıl Ramazan ayının son on günün içerisinde aranması gerektiğini hadis-i şeriflerden öğreniyoruz. Dün bu geceyi ihya edenlerimiz oldu, etmeyenlerimiz oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı dahilinde Ramazan ayı otuz gün boyunca Kadir Gecesiymiş gibi yaşantı içerisinde olursak daha faziletli olacağının kanaatindeyim. Bu sene geldi geçiyor arkadaşlar. Ramazan mübarek, Ramazan-ı Şerif. Bu ayda hayırlarımızı yaptık, hasenatlarımızı yaptık. Birbirimizi sofralarımıza davet ettik, orucumuzu tuttuk, namazımıza riayet ettik. E, tabi sadece İslam dinimizde Ramazan ayında Müslümanlık yok. İslam dinimizde on iki ay Müslümanız. Cenab-ı Allah bu Ramazan-ı Şerif, mübarek Ramazan-ı Şerif ayımızın diğer aylarda da Rabbimin emir ve yasaklarına uygun olarak yaşamamıza nail eder bu ayı, sebep eyler. Arkadaşlar bu ayda yapmış olduğumuz hayırları, hasenatları diğer aylarda da yapmamız gerekiyor. Ben de dahil şahsım adına. Şimdi bu ayda akrabalarımızı, komşularımızı, açları, yetimleri, kimsesizleri gözetenimiz oldu, gözetmeyenimiz oldu, heybesi dolan oldu, dolmayan oldu. Bu ay içerisinde vefat edenlerimiz oldu. Hayat devam ediyor. Çok çalışmalıyız arkadaşlar. Çok gündemsel olaylara fazla takılmamamız lazım. Bizim işimiz neyse işimizle alakalı çalışmalar yapmalıyız. Yani o öyle olmuş, bu böyle olmuş, şu yan yatmış, çamura batmış. Elbette ki gündemle alakalı olacağız ama biz hangi işleri yapıyorsak, işimiz neyse, farz-ı misal ayakkabı boyacısıysak ayakkabıyı en güzel şekilde boyamamız lazım. Millet sekiz saat çalışıyorsa biz on altı saat çalışmalıyız. Tabii ki sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğu müddetçe. Onun için Ramazan'ın son günlerine geldik. Rabbim kazasız, belasız, cumartesi günü Arefe, bu cumartesi günü Arefe, pazar günü Ramazan-ı Şerif'in birinci günü. Rabbim kazasız, belasız ehli iman olarak Ramazan bayramına tüm ümmeti Müslüman kardeşlerimizle beraber kavuşmayı nasip eder. Ya Rabbim tuttuğumuz oruçları, yapmış olduğumuz hayır hasenatları Rabbim katında kabul buyursun.
kabul eylesin Allah'ım. Bu gibi Ramazan-ı Şerif'te İslam'a olan ehemmiyetimizi diğer yılın üç yüz altmış beş gününde de sürdürmemiz gerekiyor. Bu sebeple bir iki söyleşide bulunmak istedim. Bugün yine işlerimiz, güçlerimiz yoğun, çalışmalarımız devam ediyor. İnce çalışmalar, kalın çalışmalar, dünyalık çalışmalar ama ehemmiyet arz eden ahiretlik çalışmalarımız. Tabii kimseye bir baskımız yok. Rabbim hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip eylesin. Kazasız belasız Ramazan-ı Şerif'in bitip Ramazan bayramına kazasız belasız şekilde çıkmamızı Rabbim bizlere nasip eylesin. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah.